Değilim lan.
Hepinize merhaba arkadaşlar. İlk HUNGRY SHARK videom bu. Her zaman video atıyorum. Durun. Uzaktan çıkayım. Efe oynuyor şu an gibi. Oha, balığı yedi. Şu anda iyi gidiyorsun Efe.
Tamam, ne yapayım, iyi gidiyorsam gidiyorum.
Az kalsın bombayı diyeceğim. <laughs>
Nasıl köpek balığı lan? Dünyanın en küçüğü herhalde. Gelin la. Olacak. Soso somon.
Nasıl oynuyor?
Somon somon.
Şu anda balık gidiyor şimdi. Yani bu bizim balığımız. Hadi bu video yeterli olsun. Bay bay.